Burada ne yazıyor? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Peki sizce egemenlik kayıtsız şartsız milletin mi? Şimdi bakın arkadaşlar. DEM Partili milletvekilleri yine bana tepki verebilir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin her milletvekili devletçidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin her milletvekili milliyetçidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin her milletvekili terör karşıtıdır. Şimdi kayyum atamaları. Evet, insanlar siyaset yaparken milletvekili de olabilirsiniz, belediye başkanı da olabilirsiniz, kamuda yönetici de olabilirsiniz. Kamuda görev yaparken görevinizi kötü diye de kullanabilirsiniz. Suç da işleyebilirsiniz. Ama kayyum da atayabilirsiniz. Ama her şeyin...
Sayın Erol, lütfen tamamlayın.
Şimdi arkadaşlar, şimdi kayyum atanması ile ilgili mahkeme süreci beklendikten sonra, kesinleştikten sonra atanabilir mi? Kabul edelim etmeyelim, uygulamada bir kanun var, atanabilir. Peki bunu atamak yerine orada seçilmiş belediye meclis üyeleri yeni başkanlarını seçseler kötü mü olur? Daha iyi olur. Onun için özgürlükçü bir anlayışa ihtiyacımız var. İkincisi, şimdi ben size bir liste göstereceğim. Odanızdan girin bakın. Bu milletvekilleri Türkiye'nin en seçkin insanları olarak kendi seçim bölgelerimizden gelip seçilenler, acaba bizim protokoldaki, devlet protokoldaki yerimiz ne? 32. sıradayız. Milletvekili devlet protokolünde 32. sırada. Cumhurbaşkanı, İletişim Başkanı bizim üstümüzde bürokrat. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreteri buranın idari işlerinden sorumludur. Bizim üstümüzde. Bu mu millet iradesi? Bunu kabul ediyor musunuz? Ben 2020...
Teşekkür ediyorum Sayın Erol. Şimdi süre devam ediyor. Sizinle ilgili bir şey yok. Sayın sizinle ilgili bir şey yok. Sizin hatibiniz konuştu. Efendim onu ben uyardım ve ama herkes yapıyor böyle.
Ama nasıl uyarıyorsunuz? Herkes yapmıyor.
Sizin ya her zaman oluyor bu.
Oradan başı bağırarak içeri koşuyor adam.
Sayın Başarım, zaten meramınız kayda geçti.
Bağırarak koşarak geliyor. Olmaz böyle.
Meramınız kayda geçti.
Cevdet Yılmaz buraya gelecek Cuma günü.
Peki, şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Ankara Milletvekili, efendim bir şey demedi siz. Sayın, bir dakika Sayın Çam. Efendim şu anda sizin burada gözükmüyor söz talebiniz, yeni girdiniz. Ben aldığımda gerçekten yoktu. Ve size karşı ya, yani bir şey söylemediler size, hatip bir şey söylemedi efendim. Ve ben ama suçlamadı size, bilmiyorum ben, yani beni eleştirebilir dedi, bana bir şey diyebilir ama size bir şey söylemedi. Yani hepimiz Ya arkadaşlar biz o zaman yani buradaki tartışmaları noktalayamayız ki Sayın Başkan. Ya size bir sataşma var mı? Buyur o zaman. Buyur o zaman. Buyur. Sataşma varsa buyur. Buyur. Ben bir görmedim. Ne sataşmış ben de merak ediyorum.
Sayın Başkan, bu genelde AKP'li arkadaşların konuşmalarından alışık olduğumuz bir şeyle karşılaştık ve buna özellikle yanıt vermek istiyoruz. Şimdi hangi partinin ideolojik, felsefik, siyasi çizgisi nedir, ne değildir bizi ilgilendirmez. Kendi partilerinin içindeki bir meseledir. Orada tartışabilirler. Ama kalkıp kendi partilerine dair bir şeyi söylerken DEM Partili arkadaşlar şimdi bize tepki verecek. Neyle ilgili tepki vereceğiz? Neyi kastediyorsunuz? Neye gönderme yapıyorsunuz? Dolayısıyla iktidara karşı konuşurken, yollardan bahsederken, köprülerden, hastanelerden bahsederken araya bir terör lafı saplayıp ondan sonra da dönüp DEM Partili arkadaşlar bize bundan kızacaklar. Ya DEM Partili arkadaşların ne söylediği ortada. DEM Partili arkadaşların neye karşı olduğu, neyin yanında olduğu da ortada. Bu sizin haddiniz değil. Siz eğer iktidarı
Peki lütfen tamamlayın.
buradan U dönüşler arıyorsanız o dönüş bu DEM Parti sıralarından geçmez. Teşekkür ederim.
Peki teşekkür ediyorum. Evet şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi.